Tarih kitaplarının bize aktardığı kadarıyla Ömer radıyallahu anh bir gün ashabının içerisinde otururken, yani arkadaşlarının içerisinde önce tebessüm ediyor, sonra gözleri doluyor. Ne oldu ey müminlerin emiri diyorlar. Ben hep böyle olurum diyor. İki olay var. Birini hatırladığımda gülerim, bir tanesini hatırladığımda da ağlarım diyor. Güldüğüm olay, biz diyor helvadan put yapardık veya biz helva diyoruz Türkçe'de, o zaman helva yok. Bu hurmayı ezerlermiş. Hurmayı ezdikten sonra onun o e, püre haline gelmiş şeklinden put yaparlarmış kendilerine. Ona tapınırdık. Acıktığımız zaman da onu yemeye başlardık diyor. Bunu hatırladıkça gülerim. Yani nasıl bunu akledemezdik? Bir de ağlarım diyor. Ben küçük kız çocuğumu gömmek için çöle götürdüm. Ben ona bir mezar kazıyordum onu gömmek için canlı canlı. Ben ona mezar kazarken o da babacığım üstün tozlandı diye benim üzerimdeki tozları silkiyordu diyor. Onu da hatırladıkça ağlarım diyor.